Kanolaya bindik. Bütün insanlar burada.
Çok güzel.
Ah, benim Kadir arkadaşım da burada.
Aa, evet.
<laughs> Merhabalar. Evet.
Yes.
Güzel bir vadi. İnsanlar mutlu.
Süper. Sen Sema'ya atarsın şey Tahir.
Evet, güzel bir... Evet evet atarım.
Arada sonra senden de yanında.
Bu etkinlikler çok güzel. Turlan geliyorsunuz. Turlarda e, hepsi dahil, yeme, içme, aklınıza ne geliyorsa etkinlikler.
Evet.
Yarın da e, motor turları var denizde. Şu an güzel bir mağara gibi yerden geçiyoruz.
Türkiye, İstanbul.
Galatasaray.
Ay, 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 ay.
Ve çok güzel bir doğal manzarası var. Harika aynı zamanda. Burası karanlık biraz. İnsanların tepesinde ışık var diyordum. Ne işe yarıyor? Meğerse burayı görmek için yarıyorlarmış. Şimdi anlaşıldı.
Oo, süper.
Evet, mağara çok karanlık. Çekimler devam ediyor. Bizim tepe lambamız olmadığı için arka tarafı göstereyim şöyle size.
Süper.
Çok harika, enteresan bir mağara. Çok doğal. Evet, şu an görüyorsunuz. İnsanlar geçiyor. Bu sesler ruh sesleri değil, insanların sesleri. Mağarada yankı yapıyor.
Aa,
Ve içerisinde her taraftan bir e, enteresanlık var. Yani yarasalar, havada yarasalar gözüküyor. Gördüğüm yarasaları bilmiyorum. Burada yarasalar var.
Evet, evet süper.
Aynen yarasalar.
Yarasa biliyorum.
Yeah, that.
Oo. Tüm ya. Yarasaları gördün mü Tahir?
Evet, yarasaları gördüm. Herhalde buraya dönüş noktası öyle gözüküyor. Yok, hayır, gidiyor, devamlı gidiyor. Evet, daha ilerlerde. Çok derin. Buradan mağara biraz daralıyor.
Madam, not inside room. Room.
Oo, karanlık oda.
Yeah, but but sometimes we can go, but now high tide, water high tide.
Evet. İçeride ışıklar gözüküyor. Görebiliyor arkadaşlar. Vay vay vay. Bu neler var neler.
Yeah, high tide water.
Bak neler var.
We not go sometime.
Neler var neler. Sizlere tavsiye ederim. Buraları görmenizi istiyorum.
Kapalı.
Harikulade ya. Çok harika. Burada bir resim alayım.
You see, madam, timsah.
Timsah nerede?
<laughs> No, no.
Yok mu?
<laughs>
Allah iyiliğini ver. Yok ben şey yapmadım, yapmam yani şöyle.
Evet.
Tabii ki korkarım o ayrı da.
Evet.
Ama Amerika'da görmek.
Oo Tahir abi kolay gelsin.
Siz erken gelmişsiniz. <laughs>
Lan tabii bize geldik ne zaman?
Ne dedin?
E, Ferhat Bey gelmiş de.
I'll be careful. And
Kafayı gözü yarmadım.
Evet. Kafayı gözü yarmadan geçireyim diyor arkadaşım.
Ha, çok güzel ya. İyi ki buraya geldim.
Vallahi geldik ha.
madam, you see, water high tide.
Bunlar paraya değer ya.
Ha, şurası.
High tide, yeah. Water, right?
Baksana şuralara bak.
And it's high.
Şurada güzelliklere bak. Bak.
Çok güzel.
Şu an çekimlere devam ediyoruz. Mağarada bazen durduruyorum çekimleri. Çünkü çok karanlık yerler var.
Evet, çok harika bir yerler var burada. Gözükmüyor ama evet. Oo, sanki ruhlu alemi gibi.
Sargılara bak.
<laughs>
Evet, buradan geri geri dönüyoruz.
Bak şu puta benziyor, görüyor musunuz?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Gerçekten ha.
Çok pis kokuyor ama ya.
E, Su, e, durgun su. Ay, kayadan kokuyor herhalde. Yarasa var ya.
Bir de yer, evet, yarısı çok pis kokulu.
Evet, şurada bir kayamız daha var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada herkes gülüyor. Herkes mutlu.
Ay çok güzel Tahir
Vallahi ya. Ablam gelmediğine pişman olacaklar ha.
Vallahi.
Şu an çıkışa doğru gidiyoruz. Çok harika bir manzara var. Gerçekten harika. Asıl orijinalliği bu.
Bizim tur gemimiz gözüküyor. Evet, burada insanlar çok büyük bir kayalık. O kadar büyük ki. Babacığım el salla. Bak sizi göz çekiyoruz.
Teşekkür.
Orman ve Video mu?
Olay içerisi çok güzel. Nasıl mükemmel. Olay.
Güzel ama çok çok pis kokuyor ya.
Çekim ediyor, çekiyor.
Hmm.
Okey.
Çekiyoruz, çekiyoruz. El sallayın. Çekim devam ediyor.
Gel canım benim, el ele. El ele, kol kola.
<laughs> Şimdi kayayı göstereyim biraz size. Tayland Buhara'dayız.
Çok güzel.
Buraya gelirken yanınıza şort almayı, terlik almayı unutmayın. Çünkü burada mevsim sıcak.
Teşekkür ederim. Harika.